Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, İslam dininin ana değerleri ve insani değerleri Kur'an-ı Kerim'in ta kendisidir. Her insan Kur'an'ı kendi lisanı ile okuyup anlamalıdır. Ancak bir mümin Kur'an'ı okurken ilk önce ilahi vahyin getirdiği değerlerle bütünleştirerek okumalıdır. Kur'an Allah kelamı olduğu için Allah Azze ve Celle'nin sunduğu değerleri ruhen, kalben ve bedenen içselleştirerek okumalıdır. İkincisi, Kur'an'ı tevhid akidelerini benimseyerek okumalıdır. Kur'an'ı okuyan insan bir roman okumuş gibi okursa, efendim geçmiş peygamberlerin ve geçmiş kavimlerin hayat hikayelerini okuyormuş gibi okursa, Kur'an ona kapalı olur. O Kur'an'dan bir şey anlayamaz, Kur'an da onu tanıyamaz. Kur'an, insani medeniyetin ihyasıdır. Hazreti Adem aleyhisselamla başlayan insani medeniyetin ihyası Kur'an'dır. Adem aleyhisselama sunulan 10 sayfada medeni değerleri insana öğretmiştir. Bütün peygamberlere sunulan suhuflar ve kitaplar insani medeniyeti insana öğretmiştir. Yani insana insani kamil gibi ehsen-i takvim üzere yaşamayı öğretmiştir. Kur'an da bütün insanlık alemine insani medeniyeti tanıtır ve öğretir. İnsani ahlakı tanıtır ve öğretir. İnsana ehsen-i takvim olduğunu, ruhu ile, bedeni ile ve akli değerleri ile en yüksek seviyede olduğunu hatırlatır. Kardeşlerim, elbette bir kavmin hikayesini okursan başka bir kitaptan farkı yoktur. Ancak okuyan kimse, iman eden veya etmeyen, Mutlaka Kur'an'ı tevhid akidelerinin idraki ile okumalıdır. Allah Teala geçmiş kavimleri hatırlatırken dahi okuyan kişilere kendini hatırlatıyor. Yani bir kavim iman etmediğinden dolayı helak oluşunu hatırlatıyor. Bir peygamberin onlara nasıl nazik davrandığını, nasıl hoş davranarak anlattığını hatırlatıyor. Hz. Muhammed Aleyhisselam'a inzal olunan Kur'an tüm insanlığa mesajdır. <clears throat> Sadece Peygamber Efendimiz'e değil, tüm insanlığa mesajdır. Ancak Hz. Muhammed Aleyhisselam Kur'an'ı yaşamıştır. İnsan olarak yaşamıştır. Bazı sohbet ehli kardeşlerimiz Peygamber Efendimiz'i insani sıfattan çıkararak yüceltmeye çalışırken bir başkası da diyor ki Allah onu yüce kılmış. Onu günahtan uzaklaştırmış. Biz onun gibi yaşayamayız ki diyorlar. Kardeşlerim, Rabbimiz Teala elbette ki Peygamber Efendimiz'i koruyordu ancak nefsi emmare bakımından koruyordu. Tehlikelerden korumuyordu. Mücadelede gevşeklik yaptığı zaman elbette ki ona Cenab-ı Hak ikaz ederdi. Değerli kardeşlerim, Kur'an'ın ulvi oluşu insani değerleri kuşatmasındandır. Kur'an'ın yüceliği insan ile Allah'ı buluşturmasındandır. Kur'an'ın mesajlarında insanın sosyal hayatı vardır. Ekonomik hayatı vardır. İnsanın toplumsal yaşam düzeni vardır ve insanın suç işlediği zaman da ceza hukuku ile terbiye metodu vardır. El Fatiha.